Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en itibarlı tarih dergilerinden biri olan Hashtag Tarih Dergisi kapağında bir belge yayınladı.
Evet.
Öğrendik ki Atatürk'ün doğum tarihi 1879'muş.
Doğru. Bazı şeyler gelenekselleşince onu kolay kolay değiştiremiyorsunuz. Bir tarih dergimizin evet okula kayıt olurken ki işlenmiş belgeyi buldular. Tabii ki oradaki kayıt doğru. Yani babası almış Ali Rıza Efendi Mustafa'yı okula kaydettiriyor. Daha birinci okul. Yani Şemsi Efendi'nin kayıtlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla orada kaydı görülüyor. O kayıtta doğum tarihi yazılmış çünkü. Ama bu 2021'lerde çıktı ortaya.
Teşhis konan hastalığı neydi? Siroz deniyor. Hepatit C'den öldüğü söyleniyor. Askerlik hayatı, gençlik hayatı boyunca böbreklerinde, karaciğerinde ciddi sorunlarla baş ettiğini biliyoruz.
Doğru.
Dönem dönem aylarca süren tedaviler yaşadığını biliyoruz.
Doğru.
Ama bugün itibariyle elimizde gerçekten bir veri olarak Ulu Önder'i neden kaybettiğimize dair bir hastalık ya da birkaç hastalık gerekçesi nedir?
Siroz. Siroz olayı doğrudur. Ve bu teşhisi koyan da Türk doktorlardır üstelik. Fakat dünyanın bu konudaki bir numaralı profesörü Fransız Fiesinger de aynı teşhisi koymuştur. Dolayısıyla ama sayılan bütün hastalıklarda vardır. Atatürk'ü öldüren siroz. Ama Atatürk gençliğinden itibaren birçok hastalıkları bünyesinde taşıyan. Çünkü 18 yaşında ayağına giydiği postalı, düşünün ki 1929'da ayağından çıkarttı. Bütün komutanlar 1929 yılında emekli oldular ordudan. Atatürk de dahildir buna. Bu kadar sene o cephe bu cephe, her cephe, her iklim, en soğuğundan en sıcağına. İşte böbrekleri o.
Ağladığına şahitlik eden var mı? Onun çok üzüldüğü, gözyaşlarına engel olamadığı bir sahne, bir an, buna tanıklık eden kim?
Sakarya'nın yıl dönümlerinde. En önemlisi de Mehmetçiğe ben size ölmeyi emrediyorum dedi ya.
Çanakkale.
Çanakkale. Ama niye emretti bunu? Boğaz'dan gemiler geçmesin diye. Çanakkale Boğazı'ndan girip İstanbul'a gelmesinler dedi ya.
Cephe yarılmasın diye.
1915'te bunu dedi ya.
Düşman donanması da 1918'de İstanbul'a geldi ya. Kendisi Adana'dan İstanbul'a geldi ya. Haydarpaşa'dan indi, merdivenlerden indi, gemiler geçiyor. İşte orada ağladı.
Yanında kim var?
Yanında kendisini karşılayan Doktor Rıfat var ama kendisinin yaveri Cevat Abbas Gürer. İşte geldikleri giderler lafının doğduğu an bu andır. İndi trenden, bir manga asker karşılıyor. Mondros'un 5. maddesi diyor ki orduları teslim et. Bu Yıldırım Ordusu'nun komutanı Adana'da ve İskenderun'da, Hatay'da yani. Diyorlar ki paşa orduyu teslim et. Ben ordumu teslim etmem der. Bana bu emri veriyorsunuz ama ben bu emri yapmam. Bakın cümle böyle başlıyor.
Padişah mı diyor bunu?
Evet, şunu söylüyor. Ben bu emri yerine getiremem. Çünkü benim yaratılışım buna müsait değil. Bundan büyük hakaret olur mu ya? Orduları şapır şapır arka arkaya dövüşmeden teslim ediyorsun. Bak ben yapamam bunu. Bu yaptığımın da askerliğe sığmadığını kabul ediyorum diyor. Beni görevden al diyor ya. Telgrafta. O yüzden diyor İskenderun sancağını da, Yıldırım ordusunu da kendisine teslim edeceğim bir Türk komutanın adının tarafıma acilen bildirilmesini hassaten istirham ederim. İşte bunun üzerine padişah sinirli elbette ki dönüyor. Ne yapacağız? Bir telgraf çekiyorlar. İki kelime. Buna da ağlamıştır. Bu telgrafa dayanamadı buna. Diyor ki telgraf, Yıldırım orduları grup komutanlığı lağvedilmiştir. Sen şimdi onbaşı bile değilsin. İşte geldiği gün bu defa tesadüf. 10 Kasım'da bindi trene, geldi 13 Kasım çarşamba günü. Sağ tarafta bir kahvehane vardı. 10 sene öncesine kadar hala vardı. Ben orada çok çay içtiğimi biliyorum. O kahvehaneye oturuyor. Tam o esnada gemiler girmeye başlıyor Boğaz'a. Her biri 100 metre, birbirleri aralıklı 5 kilometre çelik bir duvar geliyor. Denizin ortasından. En önündeki Dolmabahçe, en arkadaki Büyükada'nın önlerinde. Böyle bir giriş var. Mecburen seyrediyor karşıya geçemediği için. İşte onu seyrederken ağlıyor. Ne geliyor aklına? Ben size ölmeyi emrediyorum. Niye ölmeyi emretmişti? Çünkü sen ben ölene kadar demişti. Bunu telgraf çekerek dememişti ki. Recep Çavuş'un yüzüne söylemişti. Ben size ölmeyi emrediyorum. Yat emrini verdikten sonra. Biz ölünceye kadar demişti, arkadan gelecek komutanlar ve asker bunu kurtarır, İstanbul'u kurtarmış oluruz. Şimdi ne oluyor? İstanbul'u kurtarmış oluruz dediği o kişiler şehit düştüler. 57. alay bu. 57. alay komutanına kadar şehit düştü. Ama şimdi o gemiler geliyor ya. Bunu ağlayarak izledi mecburen.
Dünya basınında Atatürk isimli bir kitap çıktı. Nuri Çolakoğlu'nun hazırladığı Doğan Kitap'tan yıllar önce. O kitap gösteriyor ki bir Mustafa Kemal daha gelmemiş. Ve Mustafa Kemal'in ölümü Dünyanın her yerinde büyük bir üzüntüyle ve yeryüzüne gelmiş büyük bir dehanın kaybı hissiyatıyla karşılanmış hocam.
Doğru. Evet.
Atatürk'ün bizzat cephede karşı karşıya çarpıştığı düşmanları tarafından nasıl takdir edildiğini onların anılarında, eserlerinde okuduğumuzda karşılaşıyoruz.
Çok doğru.
Yunanistan ki atamızın milli mücadelede İzmir'de denize döktüğü silah arkadaşlarıyla Yunanistan komutanları yıllar sonra Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü adayı gösteriyor.
Evet. Trikopis. Evet. Bu Venizelos, başbakan. Çok doğru. Venizelos Nobel'e yazıyor, mektup yazıyor. Trikopis Uşak'ta esir aldığı adam. General. Ve bu general başkomutan olduğunu farkında değil. Başkomutan Hacı Anesti'yi biz yeniyoruz ama başkomutan Hacı Anesti savaşı İzmir'den yönetiyor. Bir yatın içinden yönetiyor. Görevden alınıyor. Ama biz darbeyi vurup büyük taarruza girdiğimizde öyle bir darbe vurulmuş oluyor ki bütün iletişim hatlarını kestiğimiz için başkomutanlığa Trikopis geçiyor. Adam bunu telefon hatlarından öğrenemiyor. Öbürü görevden alınmış vaziyette. Uşak'ta esir düşüyor. Çadıra girer Trikopis. Tabii berbat bir vaziyette vesaire. Ona Trikopis sorar. Başkomutan siz misiniz? Evet der, Mustafa Kemal mi? Şimdi anlıyorum der paşa. Biz niye kaybettik? Çünkü der bizim başkomutanımız savaşı İzmir'den yönetiyor, bir yattan. Sonra Trikopis ne yapıyor? Atatürk ölüyor. 10 Kasımlar geldiği zaman 48'de öldü Trikopis. Demek ki 10 sene boyunca. Dünyanın neresinde olursa olsun Selanik'e geliyor bu adam. Atatürk'ün evine geliyor. Onun önünde de saygıyla eğilirken orada bir onur defteri var. Hala var. Her gelişinde ona olan bağlılığını yazıyor. Ve Atatürk'ün büyüklüğünü yazıyor oralarda. Böyle, tazimlerini sunuyor, saygılarını sunuyor. Demek istediğim Atatürk düşmanına karşı bile böyleydi.
Atatürk'ün ağırlaşmaya başladığı zaman nedir? Yani 1938'in kış ayları mı yoksa 1937 yaz sonu mu başlar?
Şubat. Orada da büyük bir hata. Ama o kadar vatansever ki. Bir kere söz konusu vatansa gerisi teferruat, onun sağlığı konusunda da böyledir. Düşünelim ki böylesi hastalıklar geçiren ama en sonunda da siroz gibi öldürücü bir, ölümcül bir hastalığa tutulan Mustafa Kemal Atatürk'ün kan grubu bilinmez. Böyle bir şey olabilir. Kanını aldırtmadı. Niye? Uyuturlar diye. Uyuturlar, hastaneye götürürler, tedavi ederler. Hatay'ı kurtarmadan olmaz dedi. Hatay söz konusuyken dedi benim hastalığım falan konuşulmayacak. Bayar'ın yüzüne karşı. Bayar dedi, çok ünlüdür bu. 28 Şubat çeker o ay. 28 Şubat günü Ankara'da çok büyük bir uluslararası tıp kongresi var. Dünya burada.
Trenden inerken doktorlarımız gördüler. Adımını atıyor, öbürünü çekemiyor. Yürüyemiyor. 38'in daha başındayız. Bu halde doktor koşar Bayar'a, Başbakan Bayar. Sayın Başbakanım der, büyük bir sorumluluk taşıyoruz. Atatürk çok ciddi hasta. Ama tedavi ettirtmiyor, bağırıyor, çağırıyor. Ya ne yaparsak bir şeyler yapalım. Zorla götürelim. Hastaneye yatması lazım. Ertesi gün Bayar Çankaya'da. Sabahın körü. Uykudan uyandırılır yani. Hayrola Mahmut der ona daha çok. Mahmut Celal Bayar. Rüyanda mı gördün beni? Hayrola ne oldu? Paşam der, çok ciddi bir olay var. Ne olur? Artık yalvarıyoruz. Hükümet olarak bir karar aldık. Siz hastasınız. Yabancı bir hekimlerimizin bu konuda çok uzman birilerini hükümet getirmek istiyor. Hayır diyorsunuz ama buna evet deyin. Çünkü dün doktorunuz, işte ismini de söyleyerek İsmail Arar bu hocamız böyle görmüş. Biz sizi tedavi ettireceğiz. Sakın der. Gene sakın. Bak sakın. Hatay söz konusuyken lafı bile edilmez. Dolayısıyla bana bizim çocuklar konsültasyon yapsın der. Cümle bu. Bu beni Türk hekimlerine emanet edin şeklinde sloganlaşır. Dolayısıyla beni Türk hekimlerine emanet edin demedi ama bana bizimkiler baksın dedi. Bayar bunu anılarında da böyle yazdı.
Her 10 Kasım'da sanki o 10 Kasım ölmüşçesine, sanki öz babasını, öz abisini, ailesinin en yakını bir ferdi kaybetmişçesine acı yaşayan, acı hisseden insanlar. Benim 9 yaşında bir tane yeğenim var.
Evet.
Geçen 10 Kasım'da öğretmeni ağladığını söyledi bana. Dedim ki niye ağladın? Atatürk öldü amca dedi.
Evet.
Atatürk 80 küsür sene önce öldü.
Evet.
Ve bu acı bir ulusun kalbinde nasıl 80 küsür yıldır bu kadar diri duruyor?
Varsın yazsın gazeteler. Onu kaybettiğimizi tarih yazmayacak.
Çocuklar, 10 Kasım kompozisyonlarınızı yazabildiniz mi? Yazdık öğretmenim. Ahmet?
Öğretmenim, ben kompozisyon yazamadım. Sadece bir cümle yazabildim.
Tamam. Onu oku oğlum.
O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Yağmur yağmadan ıslandı.
Ne güzel yazmışsın. Oturabilirsin.
Geldim, geldim. Hoş geldiniz. Buyurun. Şeref verdiniz. Haberimiz olsa hazırlık yapardık.
Geldi.
Buyurun. Efendim, emrettiğiniz üzere yetim yavrularımız için yurdumuzu vaktinde faaliyete geçirdik.
Gazi Baba hoş geldin.
Hoş bulduk çocuk. Gel bakalım. Adın ne senin?
Salih. Ben biliyordum senin geleceğini.
Biliyor muydun? Nereden biliyordun? Ben kimseye demedim geleceğimi.
Babam dedi.
Salih'in babası Sakarya'da şehit düştü paşam.
Ne dedi baban sana?
Korkma dedi. Olur da harpte bana bir şey olursa Gazi Paşa var. O seni kimsesiz koymaz dedi.
Baban doğru söylemiş Salih. Korkma. Kimsesiz değilsin. Hiçbiriniz kimsesiz değilsiniz. Siz bu cumhuriyete emanetsiniz. Cumhuriyet de size emanet. Hadi bakalım çocuklar. Bana yurdunuzu gezdirin.
Sen hiç ölmeyeceksin değil mi Gazi Baba?
Burada yaşattıkların hiçbir zaman ölmez çocuk.